Videoyu
Sizlerle birlikte bunu oynayacağız.
arkadaşlar Granny'leri arkamızda bugün Granny'leri arkamızda çektik çünkü Granny'ler geldi.
Öldü.
Aa, burada her yerden yemek var. Yiyin onları.
<laughs>
Bana gelmeyin, et yiyeceğiniz. Tamam hadi. Ya yiyin beni etçiller. Etçil dinolar. Dinos.
Ya oyunda keşke bir şeyler olsa da onu vurabilseydik.
Var ki. Var bak gösteriyorum.
Arkadaşlar oyunda ana varmış. Ya ben de yer yapacağım valla.
Renkli renkli yapacağım.
Daha çok şey var. Nereden yapıyorduk BTF? Nereden yapıyorduk? Heh, tamam. Ben de mor yapacağım.
Ben mor yap.
Ama benim yerim çok kötü. Tam da şeyin ortasında ya.
Neyin?
Bunun.
O ne? Nerede, ben seni göremiyorum.
Ya BTF ben senin yerinde kalacağım. Ben koyamıyorum.
Niye?
Yamuk koyuyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar ben BTF'nin yerinde kalacağım.
Hep hayatta kalırız. Zaten benim evim çok biraz küçük olacak. Çok da büyük olmayacak ki, düzgün evler gibi yapmayacağım ben.
Kapı? Kapı koyacağım.
Kapı yapacağım. Bir tek sen gelebileceksin.
Tamam. Ben sana yardım edebiliyor muyum?
Hayır.
Ya. Araya yardım etme olsaydı çok güzel olmaz mıydı?
Yorumlara yazın.
Evet. Arkadaşlar yeni YouTuber çıkınca hemen abone olun yani ya. Böyle de eziyet etmeyin.
Ha, yeni çıktı. Aa, katil. Katil Jena geliyor. Jena ne ya? Bilmiyorum hiç.
Hacker Jenna.
Hayır, Jena, katil Jena diyor. Jena.
Nerede diyor?
Jane.
Nerede diyor?
Bak burada bak. Buna girince böyle hiç gelemiyorlar. Burada kalıyorlar hep. Aha. Arkadaşlar.
Ya evini yapsana.
Yapıyorum. Bunlar burada kalırken biz de
Kapı koy ilk önce. Ya ama yatak evini büyük ama çok da büyük olmaz.
Ya Cookie.
Birazcık daha büyük yapsaydım belki.
Ben belki adımı Cookie yapacağım. <laughs> Çok komik bir isim.
Niye? Bir şey söyleyeceğim. Roblox'tan çıkınca hani YouTube'a göndereceğiz ya.
Hı.
YouTube'a göndermeden önce sen ismini Berat Efe YTB yaparsın. Ben de Emir Asaf YTB yaparım. Belki gönderdikten sonra da yaparız. Fark etmez, yorumları yazın.
Arkadaşlar yorumlara yazın diyor her şeye.
Aa, sen de dedin. Olmaz mı arkadaşlar? Bence olur değil mi?
Hı. Bence de olur. Yani arkadaşlar hiç şunu yapmadığımız için.
Ama arkadaşlar arkadaşlar şunu söyleyelim. Arkadaşlar isim yaptıysanız 7 gün beklemeniz gerekiyor. Ondan sonra isminizi değiştirebiliyorsunuz.
Değil mi?
Neden 7 gün onu anlamadım.
Ben de. <laughs> Bir gün olsaydı.
He, bir gün ya da bir saat.
Ya 1 saat 60 dakika.
Biliyorum. Ama
Niye bir saat diyorsun?
bir saat çünkü.
Ben tabanca alacağım valla.
Ya paran yetmiyor. Ben 50 liralık bu bağlantılı kılıcı alacağım. Çok vuruyor.
Ben de oldum. Ben de onu aldım. Basamıyorum.
<laughs> Basamayan ilk insan.
<laughs> Vuramıyorum.
Ben buradan bir tane ben yemek yiyeceğim.
Abi hadi artık evini yap. Yemek yemen var mı?
Var bak, burada etkileşim yazıyor. Gel bunların işini. Aa, kaç oradan.
Aa!
Oha, uçuyor. <laughs>
Oh! <laughs> Sana geliyor.
Bana gelemez.
Seni görmüyor.
Başka bana mı geldi? Aa, geliyor.
<laughs> Sen de uçacak.
Ağaca kırarım seni. Ağacı kırarım senin yüzünden.
<laughs>
Ağacı kırıyorum senin yüzünden. Delirdim ya. Ağacı kırıyorum. YouTube. Senin adın ne mi YouTube? Oha, şaşırdım diyorum. Kim bu? Shades. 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 Bak sana Shades. Aa, Noob geldi yanımıza arkadaşlar. Milyon yazıyor, bu milyoner. Bu milyoner noob.
Nereden biliyorsun?
Ya nooblar nasıl milyoner olabilir?
Doğru.
Hayır, bir tane noob nasıl başarabilir? Noob bir de ya.
Evet. Evet.
Noob.
Çok saçma.
Noob.
Arkadaşlar noobların olayı noob olmak. Hiçbir şey yok ama nasıl minyonlar ölüyor?
Evet.
Çok saçma.
Hayır, minyonların suyu tükendikten sonra noblar çıktı bir de başımıza.
Doğru.
<laughs> Minyonları izledikten sonra
Bir de nooblar çıktı.
no
Berat şunları niye silmiyorsun?
neyleri?
Bak orada da var.
Siliyorum onları, ben sileceğim. Sen yukarı doğru yap bence. <laughs> Cookie bubble. Bubble. Arkadaşlar.
Ana! Ana! Bak kim geldi.
Aa, troll face.
Trollface geldi ama bunlar zıplıyor.
Bak şimdi. Na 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 na. Na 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 na.
Ama bunlar zıplıyor.
Lan canım çok az. Bunlar niye güçlü bu kadar?
Oo, havaya fırladım.
Oha! Uçuyorum.
<laughs> Uçurdu bizi.
Oha, uçtum lan. Az önce uçtum.
Nasıl çıkacağız?
Ha, çıkamıyorum.
<laughs>
Dur, merdiven koyacağım.
Merdiven koy bence de.
Merdiven bu oyunda biraz değişik.
Evet.
Nerede lan merdiven? Ha, burada.
Bir saat burada merdiven bekleyeceğiz.
Ambulation. <laughs>
Ambulation. Ambulation. Ne diyorsun ya? Ambulation ne? Ya hala ambulation diyor.
Ambulation.
Ya kim koydu o merdiveni?
Ya ben çıkamayacağım.
<laughs> Sen evde dur.
Ya ben nasıl? Kapat o zaman orayı.
Kapatacağım. Dur. Cookie bowl musun sen? Cookie diyorum hala. Oğlum ben niye cookie'ye bu şey yaptım lan?
<laughs>
<laughs> Cookie'ye saldırdım diyor.
Cookie'ye yapıştın çünkü.
Cookie'ye mi yapıştım? Aşık mı oldum mal?
Sürekli cookie.
Sanki aşık ol cookie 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 go go giga.
Ne diyorsun lan?
Giga dedim ya. Giganotosaurus.
Ben kendi yerime gideceğim de.
Git bence yap. Ben seni korurum.
Ama tamam da böyle yanıma gel. Çok saçma oldu.
<laughs>
Saçma bir şey yaptım. Sen bana ev yapsana.
Ya ben sana nasıl ev yapayım?
Ya geldiler işte. Ne yapacağım?
Lightning Storm'u. Aa şey geldi. Neydi adı? Aa bak duydun sesi.
Ben onlardan nasıl korunacağım?
Yıldırım. Yıldırım bak şimdi nasıl korunacağım. Benim eve gel şurada minnak işe buraya korur seni. Be sarı ya şeyde işemede. O yüzden.
Ya bak bak ben koyacağım, bak nasıl olacak. Bak koyuyorum. Koyuyorum. Bak. Bak. Ekran çevriliyor. O yüzden böyle oluyor.
Hayır bak koyarken ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Bak mesela orada ya.
Hı hı.
Bak parmağını buraya getirince buraya getiriyorsun koyuyorsun. Buraya getiriyorsun koyuyorsun.
Hı. Hı.
Parmağını oraya getirince. Arkadaşlar griyi aldım şimdi buraya.
Ama ben de çok kızıyor. Bak koyunca bak böyle oluyor. Bekledikten sonra koyuyor. Anlamadım.
Bende de öyle bak.
Ben böyle saçma bir şey.
Ay yanlış yaptım.
Orada ben böyle
Sonic X hayatta kaldı.
saçma bir şey oldu.
Sonic X hayatta kaldı.
Bak bana saçma bir şey oldu. Bana bak bir bana bak.
Bakayım. Aa çok kötü.
Ama belki bundan bir şeyler çevirebilirim. Belki bundan iyi bir şey çevirebilirim. Olmaz mı? Olabilir ben. Ben bundan yüksek bir yer yaparım.
Abi no.
Oraya evimi yaparım.
Ha?
Ben bundan yüksek bir yer yaparım. Oraya evimi yaparım. Olmaz mı lan o?
Tarla abim de hep böyle düşünmüştü.
Hı.
Hı. Derdi ki hep evine, hatta gerçekten evini yüksek yapmıştı o da.
Yemin et. Hı.
Ondan sonra Robux'luydu yok yok çok yüksek yapmak. O yüzden biraz hindi gözcü kulesi yaptı oraya.
Ama bak çok yüksek yapmış ya, Robux harcadı galiba bak. Bu niye burada?
O çok. Lan lan çıkamıyorum. Açın kapıyı.
Kim geldi?
Açın kapıyı.
E ben de böyle ha. Güzeldi. Ana!
Aa!
Maç kral.
Ne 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 ne. Ne güzel de ses çıkıyor.
Ama öleceksin bence çok kişiler gibi. Ama sen ölmezsin ama.
Bak hepsini öldürdüm. Bir tane kalmadı.
Ben hiçbirini öldürmeyeceğim. Ben evimle uğraşacağım. Bence evle uğraşmak daha güzel.
Yaptım evimi. Arkadaşlar bu bölümde
Senin Talha abin nerede?
şu an amcamın oluyor ya, o benden büyük.
Hı.
Arkadaşlar bu videoda burada Emre Asaf da yanıma gel diyor ya da gelmesin, o evini yapsın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Evet. Arkadaşlar bye bye.
Dedim.